Merhaba değerli dostlarım, kıymetli arkadaşlarım, kıymetli zeytin üreticisi, değerli çiftçi arkadaşlarım. Arkadaşlar, Rabbimin izniyle bu yılki hasatlarımızı yaptık ve hasattan sonra sizlerle beraber yine uygulamalarımıza Ya Allah, vira Bismillah diyerek başladık. Ve her uygulamamızı elimden geldiğince sizlerle beraber an ve an paylaşmaya çalışıyorum. Arkadaşlar, bu uygulamalar hakkında birçok sorular alıyorum. Birçok da kırıcı, üzücü yazılar alıyorum. Değerli, kıymetli çiftçi arkadaşlarım, değerli zeytin üreticisi arkadaşlarım, benim Agro Tarım'dan, bakın üzerine bastırarak söylüyorum, Agro Tarım'dan herhangi bir maddi olarak çıkarım yoktur. İlaçlarımı ben kendim ücretli bir şekilde alıyorum. Sizler peki neden bu sürekli agro tarım, agro tarım dediğinizi duyar gibiyim. Çünkü birçok arkadaşımdan yararlı mesajlar alıyorum. Yani arkadaşımız, çiftçimiz mağdur durumda. Abim sen ne yaptın? Bize de söyle, biz de yapalım. Benim tek temennim, tek sebebim ben kazanıyorum, diğer çiftçi arkadaşlarım da kazansın. Bakın arkadaşlar, ben agro tarımdan sadece şu yeleği aldım. Bakın burada Koperas'ın amblemi var. Yani Agro ailesinden. Bunda değerli, kıymetli fabrika üretim personellerimizden, ziraat mühendisimizden Emine Hanım'ın hediyesidir bu bana. Abi dedi, videolarımızı çekiyorsun, iyi veya kötü, az veya çok, hani bir nebze reklamımız oluyor gibisinden teşekkür babında bana bu yeleği hediye ettiler. Benim başka hiçbir agro tarımdan gelirim yok. Kendi ilaçlarımı zaten maliyetli olarak, maliyetle beraber alıyorum. Ben Osmaniye ili Düziçi ilçesine bağlı Ellek kasabasında tarım yapmaktayım. Burada dinamik tarım ve mert tarımdan agro tarım ailesinin ürünlerini ücretli bir şekilde tamamlıyorum. Yani herhangi bir referansım, herhangi bir reklam anlaşmam yok. Neden anlaşmam yok? Çünkü ben böyle bir şeyi kabul etmiyorum arkadaşlar. Peki yine aynı kelimeyi kullanıyorum. Neden agro tarım diyorsun? Ya birçok kişi soruyor. Birçok kişi WhatsApp kullanmayı da bilmiyor. Videoyu görüyor ama nasıl görüyor bilmiyorum. İlaçların markası ne, ismi ne diyor adam. Ben de bu yüzden agro tarımın ürünlerini kullanıyorum diyorum. Yani bunda herhangi bir kar marjım yok arkadaşlar. Lütfen yani duyarlı olalım. Emeğe saygı gösterelim.
Yani başka hiçbir şey istemiyorum arkadaşlar. Bu videoları ben faydalandım, ben aldım, siz de alın, siz de faydalanın. Sizin de zeytinleriniz verime geçsin. Siz de hastalıktan kurtulun. Halkalı lekeden, sürgün tırtılından, sürgün kurtundan, Akdeniz sineğinden güzel sürgünleriniz olsun, güzel çiçek gözenekleriniz olsun, ağaçlarınız güzel çiçeğe yatsın, ağaçlarınız güzel meyveye yatsın gibisinden sizlerle beraber yaptığım uygulamayı an ve an paylaşıyorum. Değerli arkadaşlar, bugün yani bahsettiğim bir bahçe var arkadaşlar. Benim bahçem bunun tam karşı tarafında arkadaşlar. Bu ilerideki gözüken küçük zeytinin sol tarafı yamacı. Şimdi bu bahçede arkadaşlar giden sene deneme formülü yapmıştık bu bahçede. Bu bahçe babamın, sizlere daha önce bunun alt kısmındaki ağaçları çekmiştim. Yani buradan 10 ağaçtan 6 çuval verim aldı demiştim daha önceki videomda. Şimdi agro tarımın kalitesini gördük. Verimini gördü babam. Ve bana da bahçeye aynı şekilde bakımları yapmamı istedi. Şu an ben o bahçedeyim arkadaşlar. Burada biz bakımlarımızı yapraktan yaptık. Operas, bizinç uyguladık. Bugün de kısmet olursa topraktan bor, çinko uygulayacağız arkadaşlar. Şurada 10 kiloluk çuvalımızı göstereyim. Ağzını yeni açtık, uygulama yapmadık. Başlayacağız arkadaşlar. Yine aynı ürünümüz. Agroplant'ın Agro ailesinin ürünüdür. EC formüllüdür arkadaşlar. Bor, çinko, demir. Mikro bitki besin karışımı. Şimdi birçok arkadaşımız soruyor bunu neye göre yapacağız, neye göre uygulayacağız? Arkadaşlar ağaçlarımız 20 yaşına kadar topraktan 200 gram taç hizasında, 200 gram da şöyle bir pet bardağın dolusu 200 gram gelmekte arkadaşlar. Bunu taç hizasına uyguluyoruz. Birçok dinleyici arkadaşlarımız, zeytin üreticisi arkadaşlarımız demiş ki bu ürünü biz bulamıyoruz. Arkadaşlar bu ürün birçok yerde satılmıyor. Yine bugün Dinamik Tarım'da Sohbeti oldu bu ürünün. Yani dinamik tarımdaki arkadaş dedi ki sadece Düziçi'nde tek bende var bu ürün dedi. Bak Düziçi ilçesi olarak konuştu. Bir de bizim Elle kasabasındaki şubesinde var arkadaşlar bu üründen. Ha bu ürünü temin etmek isterseniz sizlere dinamik tarımın numarasını veririm. Kargo yoluyla gönderim yapar. Kargosu ne kadar tutar, neye mal olur bilmiyorum. Değerli takipçi, kıymetli arkadaşlarım, değerli zeytin üreticisi dostlarım. Zeytinimize her dair sizlerle beraber bakım, ilaçlama gibi videolarımızı paylaşacağız ve videolarımız sizler için devam edecektir arkadaşlar. Emeğe saygı için arkadaşlar. Şimdi izleme platformuna bakıyorum. İzleme platformu yüksek. Beğeniye bakıyorum, çok düşük. Yoruma bakıyorum, çok düşük. Sizlerden istirhamım daha bir iyi bir yayın yapmamız için, daha yüksek bir kitleye ulaşmamız için kanalımıza abone olup videolarımıza like atıp beğeni yapıp yorum yaparsanız Rabbimin izniyle ben de hoş olacağım inşallah. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.